Selam dostlar. Bugün İmam Gazali'nin derin anlamlarla dolu bir sözünü inceliyor olacağız. Bu söz, hayattaki güç, zenginlik ve bilgilerin nasıl daha derin ve anlamlı hale getirilebileceğini gösteriyor. Gazali şöyle diyor. Bizi güçlü yapan yediklerimiz değil, hazmettiklerimizdir. Bizi zengin yapan kazandıklarımız değil, muhafaza ettiklerimizdir. Bizi bilgili yapan okuduklarımız değil, kafamıza yerleştirdiklerimizdir. Bu söz, bunların içselleştirilmesi ve hayata geçirilmesinin artırılmasını vurguluyor. Şimdi bu sözün derinliğine inelim. Gerçek anlamda güçlü olmak. Güç, çoğu zaman sahip olduklarımızla kazandıklarımızdır. Ama İmam Gazali'nin sözünden öğrendiğimiz gibi, bu durum, bilgi ve deneyimlerde de geçerlidir. Hayattaki bilgilerimizi nasıl sindirdiğimiz, onları nasıl içselleştirip yaşamımıza dahil ettiğimiz önemlidir. Gazali'nin bu sözünden, gücün yalnızca fiziksel anlamda olmadığı, ruhsal ve zihinsel anlamda da bir dirayet taşıdığını öğreniyoruz. Bir diğer noktada İmam Gazali, zenginlik sistemini ele alıyor. Gerçek zenginliğin sadece kazanç olmadığını, aynı zamanda koruma ve sürdürülebilirliğin olduğunu vurguluyor. Bugün birçok kişi çılgın kazanç peşinde koşuyor. Ancak kazandığını koruyamayan, onu geliştiremeyen ve sürdüremeyen bir insan aslında zengin değil. Yalnızca maddi açıdan değil, aynı zamanda manevi ve sosyal anlamda da geçerlidir. Güvenilir bir dostluğa, aileye, sağlam değerlere sahip olmak da bir zenginliktir ve onları korumak, en az kazanmak kadar önemlidir. Gelelim Gazali'nin üçüncü vurgusuna, bilgiye sahip olan bir insan bilgili olmaz, asıl parçaların ayıklanması, gösterimidir. Bu, hayatın birçok alanında geçerlidir. Örneğin, sağlıklı yaşam hakkında çok şeyin bilinmemesine rağmen sağlıklı bir yaşam tarzını sürdürmek önemlidir. Ya da başarılı bir kariyer için birçok eğitim alabilirsiniz. Ancak öğrendiklerinizi uygulamadıkça bu eğitimler size gerçek anlamda katkı sağlamaz. İmam Gazali bize, hayatımızın ancak pratiğe yansıdığında, onu eyleme geçirdiğimizde anlam kazandığını anlatıyor. Bilgiyi doğru zamanda, doğru yerde ve en önemlisi hayatımıza yön verecek şekilde uygulayabilmek, bizi gerçekten bilgili yapar. Gazali'nin bu sözü, hayatımızda kalıcı ve gerçek anlamda değişiklikler yapmak için sahip olduklarımızın miktarından çok, süreçte ne yapabildiğimize bakmamız gerektiğini gösteriyor. Güç, zenginlik ve bilgi, herkesin ulaşmak istediği değerlerdir. Ama bu değerler anlamlı ve kalıcı olması için bunları nasıl elde ettiğimiz önemlidir. Bu söz bize her şeyin içselleştirilmesini hatırlatıyor. Bir şeyi bilmek veya sahip olmak yetersizliği. O şeyle ne yapabildiğimiz, onu hayatımıza nasıl dahil ettiğimiz asıl önemli olandır.
Güçlü, zengin ve bilgili olmak isteyen birinin bu değerleri hayatına katması, özümsemesi ve gerekli şekilde kullanılması gerektiğini bize gösteriyor Gazali. İmam Gazali'nin bu derin sözleri, bizim hayattan aldıklarımızın ötesinde, onları nasıl değerlendirdiğimizin ve hayatımıza nasıl kattığımızın göstergesi. Gerçek güç, hazmedebilmekte, zenginlik, koruyabilmekte ve bilgiyi uygulayabilmektedir. Bu sözleri hatırlayarak, her gün yaşamımızı biraz daha derin, anlamlı ve kalıcı hale getirebiliriz. İmam Gazali'nin anlattığı gibi, hayatımıza anlam katmak için sahip olduklarımızı iyi değerlendirmeli ve hayatımızı yönlendirmeye odaklanmalıyız.